Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Biliyorsunuz ki Mortal Kombat bir çıkalı henüz iki iki buçuk hafta gibi bir süre oldu. Bu süre zarfında neredeyse bütün karakterlerle en az bir matchup'ımız oldu. Ve tier list videosu yapmak istiyorum. Tamamen benim gözlemlediğim bir tier list. Bu sebepten kesinlikle abi Kenshi niye orada? Abi bu niye böyle oldu? Bu bence böyle. Abi Sub-Zero niye orada?
Sorry man, çünkü because eşeğin sikinden dolayı.
Gibi yorumlar illaki göreceğim. Arkadaşlar tabii ki fikirlerinizi belirtin. Ancak bu tamamen benim görüşüm. Bunu videonun başında hatırlatmak istedim. O zaman daha fazla bekletmeden hemen tier list'e geçiyoruz. Evet, bir sürü reklamların olduğu tier list maker'a geldik. Liu Kang'den başlıyorum. Şimdi Liu Kang stres testinde ve beta'da o kadar etkili bir karakter değildi. Ancak oyun çıktıktan sonra cameo ile aslında oldu. Liu Kang aslında zoner bir char. Evet, yakın dövüşte de çok etkili. Low startup'ı var. Overhead'i çok zayıf, tahmin edilebiliyor. Ve Liu Kang'in gap'i var. Gap'ini yakaladığın zaman flawless block'la araya girebiliyorsun. Tamam, bunlar stres testinde beta'da olan şeylerdi. Ancak oyun çıktıktan sonra Kung Lao cameo'suyla çok gıcık olduğum bir şey var. Aşırı şekilde tilt olduğum bir konu var.
Harbiden sana hocam ya. Yazıklar olsun ya. Hocam ne?
Throw'dan sonra komboya devam edebiliyor. Çünkü Liu Kang kendi throw'unda yön değiştiriyor. Kung Lao da o sırada gelip teleport attırdığı için komboya devam edebiliyor. Bu bence çok kötü. Ancak bu tier liste Liu Kang'i yükseltiyor. Bu sebepten Liu Kang'i A tier'e koyuyorum ben. Ah be yavrum, sana ne yaptılar be? Ne yaptılar be sana?
Sikip bıraktı, doğru söylüyor.
Evet, doğru.
Haklı.
Şimdi Sub-Zero ile neredeyse God'a kadar kastım ben. Şu an Demigod God arasındayım. Yani Sub-Zero ile şu ana kadar bir yüz saati geçirdiğimi düşünüyorum. Benim main'im bilmeyenler için. Ki yani Sağır Sultan bile duydu.
Yani Sağır Sultan bile duydu.
Yani Sub-Zero mixleri çok kuvvetli bir karakter. Overhead low startup'ı var. Doğru cameo seçimiyle ben özellikle hala Sonya'yı tercih ediyorum. Çünkü low'dan combo'ya girebiliyorum. En azından üç yüzlük combo çıkartabiliyorum. Farklı cameo'larla farklı opsiyonlar yapılabilir. Ancak hasarı çok düşürüldü. Yine mid'de üç yüz küsür combo atabiliyorsun. Corner'da dört yüze beş yüze çıkabiliyorsun. Ancak beta'daki Sub-Zero nerede? Şu anki Sub-Zero nerede? Yani hasarın düşmesinden dolayı bence karakter şu an B tier'de. Bu tamamen benim düşüncem. Yani seni buraya almak isterdim ama ama ne yazık ki bence B tier'desin. Scorpion. Şimdi Scorpion combo starter olarak zayıf demiştim her zaman. Ancak son birkaç gündür dikkat ettiğim kadarıyla Scorpion ya chip damage oynuyor ya da benim gibi low startlayabilen bir cameo ile oynuyor ve Scorpion çok etkili oluyor. Teleportuna kötü demiştik oyunun başında ama teleportu kullanmayı öğrendikten sonra teleporttan bile yine komboya girebiliyorsun. Bir barla yakaladığın zaman dört yüz elli küsür vurabiliyorsun. Bu sebepten bence A plus olması gerekiyor. Ancak öyle bir seçenek olmadığı için yine A'ya koyuyorum Scorpion'u. Şimdi Kitana. Şimdi Kitana bence beta'dakiyle hala aynı. Herhangi bir değişimi yok bana sorarsanız. Ki Kitana online'da çok az denk geliyor. Neredeyse yok denilebilecek kadar az. Evet, çok hızlı karakter. Frame'inin startup'ı gerçekten de çok hızlı. Damage yönünden baktığımız zaman da düşük kalıyor. Bu sebepten ben C'ye koyuyorum Kitana'yı. Johnny Cage. Ancak mixlerinden kurtulmanın bir yolu var. Ben de bunu beta'da keşfedememiştim. Artık matchup'larımız arttığına göre öğrenmeye başladık karakteri. Yani mixinden korunmak için sadece iki yumruğundan sonra bir kere aşağı blok yapıp tekrar yukarı blok yaptığında hem low vuruşunu bloklayabiliyorsun hem de overhead vuruşunu bloklayabiliyorsun. Ama ama aması var. Yine Cyrax gibi bir cameo'yla chip damage oynayabiliyor. Bunun yanı sıra Kano'nun charge'lı Kano balı var. Bunlar Johnny Cage'i uçuruyor. Bunu kesinlikle tahmin edemiyorsun ve illaki yiyorsun. Ve hype barı var. Oyunda sadece ekstradan özellik kullanabilen tek karakter Johnny Cage. Evet, projectile yok. Ama örnek veriyorum, Kano aldın veya Cyrax aldın. Yine projectile atabiliyorsun. Bu sebepten Johnny Cage bence S tier'dir arkadaşlar. Ben Johnny'yi S'e koyarım. Evet, Kenshi. Kenshi oyundaki belki de en zor karakter oynanış olarak. Çünkü gölgeyi yönetiyorsun. Aynı zamanda Kenshi ile oynuyorsun. Aynı zamanda cameo var. Yani ben bunu stres testinden beri söylüyorum. Bir anda üç kişiyle adamın üstüne saldırabiliyorsun. Hele gölgeyi çıkartıp seni araya kıstırdığı zaman yani üç kişiyle birlikte
Fatmagül'ün suçu ne?
oyunun şu an başlarında olduğumuz için çok fazla iyi Kenshi oyuncusu yok. Ancak çoğalacaktır. Bu sebepten Kenshi'yi S tier'e koyarım ben. Şimdi Kung Lao. Kung Lao aslında on birdeki Kung Lao ile benziyor. Ancak o kadar Kung Lao'dan dayak yemiyorsun. Yani bir low bir overhead var. İlk başta low'u blokladığın zaman overhead'i yemiyorsun. Ancak yine frame'leri hızlı, startup'ları hızlı. Kung Lao, Kung Lao cameo olunca yine güzel oluyor. Bu sebepten ben Sub-Zero'nun yanına koyarım Kung Lao'yu. Evet, Mileena. Mileena gerçekten de bu oyunda aşmış kendini. Yani ben öyle bir overhead görmedim. O kadar hızlı çıkan bir overhead görmedim. Bunun yanı sıra punishleri de on bire göre çok az. on birde roll special attığında çok rahat punishleyebiliyordun. Burada belki de oyunun başında olduğumuz için tam olarak punishable hareketlerini bilmiyoruz. Ancak benim birkaç Mileena matchup'ım var ve oynamayı bilen birinin elinde Mileena gerçekten de çok güçlü oluyor. Yani bu sebepten Mileena'ya da A plus diyebilirim. Şu an şu iki karakter Mileena ve Scorpion bence A plus, Liu Kang A'da. Evet, Raiden. Raiden'ı öğrenmiş biri olarak henüz tam olarak öğrendim diyemem ama yine de karakteri oynuyorum. Yine beş yüz küsür hasar çıkartabiliyorum. Bu karakter başlangıç için çok güzel bir karakter. Artık seçilmiş kişi Raiden oldu zaten. Ben bunu Raiden'dan bekliyordum. Yani çok kolay bir oynanışı var. Aynı zamanda çok güzel bir hasarı var. Yine low low combo startlayabiliyorsun. Overhead'den combo'ya girmek biraz zor ancak anti-air için kullanılabiliyor. Ayrıca Jax gibi bir cameo'yla veya Sareena gibi bir cameo'yla gerçekten char coşuyor. Bu sebepten kesinlikle S tier'dir abi.
Kesinlikle S tier. Evet, sıra Rain'e geldi. Rain bence on birin intikamını aldı arkadaşlar. Ben Rain'e biraz baktım. Oynanışı zor gibi duruyor. En çok special olan karakter Rain olabilir arkadaşlar. Ve Rain'in gerçekten de patlayıcı bir gücü var. Evet, seni zonluyor. Zon yapabiliyor. Ancak bu zonlar sadece zonla kalmıyor. Combo startlayabiliyor. Özellikle low projectile'ı var. Command grab gibi çıkartılıyor. Bu biraz zor olmuş. Ancak oynamayı bilen bir Rain gelirse kaçın abi. Kaçın. Yani hasar bakımından çok çok üst düzey olmadığı için yine A'ya koyabilirim Rain'i. Gerçekten de intikamını aldı diyebilirim bir önceki oyunda. Evet, Smoke aslında benim ikinci main olarak düşündüğüm bir char'dı. Ancak son zamanlarda gerçekten de çok ayar oldum. Hala da ikinci main yapabilirim, bilmiyorum. Yani bu karakterin cancel'ı var. Cancel'da bar harcamıyorsun ve rakibi şaşırtabiliyorsun. Evet, çok fazla gap'i var ama bu gap'leri henüz ben bile bilmiyorum doğru dürüst. Gap'lerini yakaladığın zaman her türlü komboya girebiliyorsun. Flawless block atıp, up block atıp. Ancak şu an için benim gördüğüm kadarıyla Smoke S tier arkadaşlar. Yani öyle bir low overhead opsiyonu yok yani. Bunları matchup'la öğreneceğiz. Matchup'la öğrendikten sonra Smoke'un yeri değişebilir. Ancak şu an için S tier. Tekrar tekrar söylüyorum, bu benim gözümde arkadaşlar. Evet, Li Mei. Li Mei aslında çok opsiyonlu bir karakter. Hızlı, aynı zamanda special'ları da çok güzel. Anti-air'i çok güzel. Zaten beta'da da gördüğümüz bir char'dı. Ancak hasarına baktığım zaman, yani Sub-Zero ile kıyasladığım zaman ahım şahım bir hasarı yok. Evet, burada her şey hasar değil zaten. Her şey hasar olsaydı ben şu an Sub-Zero oynamazdım. Ama bir süreden sonra tahmin edebiliyorsun Li Mei'yi. Zaten online olarak üç maç yapabiliyorsun. Bu arada bu online tier list'tir. Kesinlikle offline için konuşmuyorum. Yani şu an için Li Mei'ye B diyebilirim abi. Evet, Baraka. Yani o Baraka Cyrax alanlara artık bir şey diyemiyorum.
Allah bin belasını versin diyorum.
Adam chip damage'in chip damage'ini oynuyor. Öyle bir karaktere dönüştü Baraka. Tek sıkıntısı kas hafızası olduğu zaman artık low mu vuracak, overhead mi vuracak bunu görebiliyorsun. Yani elli elli bir char değil Baraka. Sub-Zero bence hala elli elli. Evet, on birdeki gibi elli ellisi yok. on birdeki elli ellisi çok daha güçlüydü. Çünkü kendini safe alabiliyordu. Atak yapsa bile kendini safe alabiliyordu. Ama yine buradaki Sub-Zero da güzel. Atak olarak konuşuyorum. Yani Baraka şu an için S tier'dedir. Özellikle Master Grandmaster arası çok çile çektirecek bu karakter. Çok belli. Ama sonradan yüksek elo'da. Evet, Tanya. Aslında hepimizin korktuğu bir char'dı Tanya. Jade'e benzeyecek diye. Bir special'ı var. Sopayı çeviriyor. Eğer orada overhead olsaydı biz boku yemiştik. Yani Tanya alan birkaç kişi var. Bunları gördüm. Evet, range'i çok güzel. Range olarak gerçekten de oyunun en iyi karakteri olabilir. Ama bence etkili bir char değil kesinlikle. İleride farklı farklı opsiyonlar bulup bize çektirir mi bilmiyorum ama yani şu an için karakterin bir esprisini göremedim. O yüzden D'ye koyuyorum ben. Evet, Geras. Geras bence çok güzel bir karakter abi.
Hem grab'leri olsun, bir anda grab çıkartabiliyor. Duck yapman lazım grab'ten kurtulmak için. Ve grab'i de çok kolay. Ben biraz bakmıştım Geras'a. Yine rakibe stun verebiliyor. İki kere uppercut sıkıştırabiliyorsun. İstersen special sıkıştırırsın. Yine hasarı yüksek on birdeki gibi. Bu sebepten A plus'a girer benim gözümde. Evet, Reptile. Reptile'lar anlamadım, online'da çok toksik denk geliyor. Kendisi de toksik olduğu için olabilir bu arada. Devamlı Motaro'yla teleport attırır. Gelir sana low mid rahatsız etmeye çalışır. Ancak hasar ve combo olarak gerçekten de yüksek bir char. Kötü değil kesinlikle. Reptile için bence biraz daha zaman var. Henüz daha bir şeyler oturmadı çünkü Reptile'da. Evet, oynamayı bilen insan karşına geldiği zaman bir anda low special'ını çıkartıp Lizard'a dönüştüğü low special'ını çıkartıp seni ekarte edebiliyor. Oyundan soğutabiliyor. Ancak bunu yapabilen çok az kişi var şu an için. Ayrıca tahmin etmesi zor bir char olmayacak benim gözümde. Bu sebepten ben B tier'e koyarım Reptile'ı. Havok da aslında elli elli karakteri. Combo startında low mu vuracak yoksa sana grab mi atacak? O grab'te Cyrex'i mi çağıracak? Bunları göremiyoruz. Ayrıca üstüne kustuğu bir special'ı var, lanet olsun. Havok çok denk geliyor bu arada online'da. O special'da kombonun sonunda bir bağ bırakıyor. Kandan bir bağ bırakıyor. Ve o süre zarfında çok kısa bir saniye var. Karaktere vuramazsan yine sana stun veriyor ve komboya girebiliyorsun. Bu sebepten dolayı Havok bence A plus söyleyeyim. A plus. Ashrah. Ashrah kendine özellik verebilen bir karakter. Özellikle kendini mor, şeytani yaptığı zaman çok fena kombolar çıkartıyor. Zaten düz kombosu bile dört yüz gidebiliyor. Ashrah tam bir online karakteri. Ashrah oynamayı düşüneniniz varsa aranızda daha fazla beklemesin, başlasın çara. Ben S tier'e koyarım abi Ashrah'ı. Evet, burada Nitara yok. Onu da fark ettim. Fark etmedim sanmayın. Nitara çok çok güçlü bir karakter değil. Ben ilk çıktığında aslında hype'lanmıştım. Biraz Kabal'a benziyor diye. Çünkü air dash atabiliyor. Ancak karakteri bloklamak çok kolay. Yani bu sebepten Nitara burada olsaydı bunu B tier'de gibi düşünebilirdiniz. Hatta B plus diyebilirim. Damage'i yüksek olduğundan dolayı B plus diyebilirim. Valla ilerleyen zamanlarda yeni kanser bu olabilir. Ben size onu söyleyeyim. Şu an pek Sindel oyuncusu göremezsiniz zor diye. Evet, zoning yapabiliyor. Ancak öyle bir combo yok. Infinite kombosunu gördüm ben online'da. Bir tane adam vardı. Jax'le durmadan pat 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 pat. Affedersiniz ağzıma. Yani Sindel oynanışı zor diye şu an için oyunun başında A tier diyebilirim. İlerleyen zamanda bu buraya da gidebilir abi. Gidebilir yani. Hiç bakmayın. Şu an için bence A tier. Evet, Shao Kahn. Shao aslında yine hızlı bir char. on birdeki gibi direkt adamın üstüne gidiyorsun. Yine overhead low ama gap'leri var. Gap'lerini görüyorum. Yine Motaro ile güçlü oluyor. Ancak Shao Kahn'la ilk oynadığımdan beri zorlandığımı hissetmedim abi. Hiçbir zaman Shao'ya karşı zorlandığımı hissetmem. on birde açıkçası daha çok zorlanıyordum. Şu an için bana sorarsanız Shao Kahn C tier diyebilirim. Kitana'nın yanına koyabilirim. Şimdi olmayan birkaç karakter daha var. Ben onları editte koyarım. Baba Shank yani üfürükçü. Yine oyunun başı diye söylüyorum bunu. B tier'e koyarım. Bunun sebebi henüz bilinmiyor olması. Reiko oyundaki belki de en iyi projectile'a sahip. Karakterin command grab'i falan da var. Çok güzel bir karakter.
A plus diyebilirim Reiko'ya. Roster böyle, gelecek D L C karakterleri de bunlar. Henüz bunlar belli değil. Görmeden hiçbir şey söyleyemiyoruz. Bu roster şu an yani iki buçuk haftalık roster, öyle düşünün. Bu ilerleyen zamanlarda değişecektir. Kesinlikle değişecektir. Örnek veriyorum, Shao Kahn'a gelen buff alır bunu buraya çıkartır. Çünkü Shao Kahn'a on birde gelen buff hiçbir karaktere gelmedi abi. Karakteri uçurdu resmen. Evet, gapleri fazlaydı ama o kadar çok armor broken vardı ki on birde. Karakter uçuyordu. Burada da böyle bir şey olabilir. En kısa zamanda Sub-Zero'ya buff gelmeli. Yani kısacası benim tier listim bu şekilde. Tekrar etmemde fayda var. Bu tier list değişecektir benim gözümde de. Umarım D L C karakterleri geldiğinde bu oyun daha çok hype alır. Oyun kesinlikle Mortal Kombat on birden daha iyi bir oyun. Evet, kanser tarafları yine var. Ancak cameo'ları öğrendiğin zaman karşılık verebileceksin. Counter pick olarak sadece cameo kullanabiliyorsun. Karakterini değiştiremiyorsun. Bu güzel olmuş. O zaman bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Bye bye lolunuz.